Türkiye nükleer silah, başka deyişle atom bombası sahibi olmalı mı? Atom bombası edinmeli mi? Önümde çok ilginç bir araştırma var. Research İstanbul şirketi tarafından yapılmış. Ahmet Erdi Öztürk Yetkin Report'ta çok ayrıntılı yazdı. Bu araştırmaya göre şöyle bir soru soruluyor. Yani Türkiye'nin e, nükleer silah edinmesi, çalışmaya başlaması zamanı geldi mi? Arkadaşlar yüzde yetmiş bir evet demiş. Neredeyse dörtte üçü halkın evet demiş. Karşı çıkanlar yüzde on sekiz. Bir de işte kararsızlar ya da bilmiyorum diyenler var. Şimdi bu önemli bir rakam ama bu rakamın bir başka özelliği daha var. Aşağı yukarı aynı rakam yüzde yetmiş iki. Ee, şöyle bir soru daha var bu araştırmada. Bence çok değerli bir araştırma. Ee, diyor ki Türkiye saldırıya uğrarsa NATO savunur mu Türkiye'yi? Bunu, bu sorunun e, anlamı şu. NATO'nun çok önemli bir maddesi var. Beşinci madde deniyor. Yani hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için diyebiliriz. Herhangi bir üye saldırıya uğradığında diğer üyeler askeri e, imkanlarıyla da e, onu karşılamak zorundalar. Yani onu e, destek olmak zorundalar. Ama halkın yüzde yetmiş ikisi diyor ki ben NATO'ya güvenmiyorum. NATO Türkiye'nin yardımına gelmez. Böyle bir şey var. Aşağı yukarı aynı oranda diyor ki Türkiye'nin nükleer silah edinme zamanı gelmiştir. Peki Türkiye'nin hava savunması yeterli mi bir saldırı olursa diye sorulmuş. Valla orada da yarıdan az yeterli diyenler yüzde kırk sekiz. Yüzde kırk sekiz. Dolayısıyla neyi gösteriyor bu? Bir, etrafımızda olan bütün bu savaşlar, çatışmalar, işte Rusya, Ukrayna, İsrail, Gazze, İran, Suriye filan bütün bunlar vatandaşı bir tedirgin etmiş ve bir güvenlik arayışı var. Bu güvenlik arayışında NATO'ya çok güvenmiyor ve diyor ki artık nasıl başka ülkelerin var, Türkiye'de nükleer silah edinmeli. Valla hakikaten tabii karar vericilerin bileceği iş, fakat önemli sonuçlar olduğuna inanıyorum. Sizinle paylaşmak istedim. Sizin de bu konuda görüşleriniz varsa lütfen yorumlara yazın.